bir Mayıs şehitleri ölümsüzdür. Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Yaşasın bir Mayıs işi yekulan.
Yaşasın bir Mayıs işi yekulan.
Tam şu bankların olduğu yer arkadaşlar. Burada şöyle. Şöyle yapsak.
Samet beni çekmiyor.
Biz geri gideceğiz. Gençler geri gelin.
Yaşasın bir Mayıs işi yekulan.
Yaşasın bir Mayıs işi yekulan. Yaşasın bir Mayıs işi yekulan.
bir Mayıs şehitleri ölümsüzdür.
bir Mayıs şehitleri ölümsüzdür. bir Mayıs şehitleri ölümsüzdür.
iki bin yirmi iki bir Mayıs'ını hep birlikte karşılıyoruz. Ama daha önce bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından başlayan, bin dokuz yüz seksen dokuzda devam eden, yine bin dokuz yüz doksan altı yılında burada yaşanan cinayetleri, katliamları unutmuyoruz. Bu arkadaşlarımızın bizden alınması, hayatlarına son verilmesi, emek mücadelesine, demokrasi mücadelesine ve burada ortaya çıkan iradeye asla gölge düşürmedi. Bundan sonra da düşürmeyecek. Arkadaşlarımızın emek mücadelesindeki yeri bizim mücadelemizin içerisinde mutlaka yer bulacak ve burada anlam kazanacaktır. Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Bugün Kazancı Yokuşu'nda yapmış olduğumuz anmadan itibaren polisin tutumu anlaşılır değil. Biz bunları biliyoruz. Sokağa gerici çıkar, yollar açılır. Sokağa faşisti çıkar, yollar açılır. Ama bu ülkede demokrasi isteyenler, insan haklarından yana mücadele edenler, emek mücadelesi verenlerin tamamının önünde barikatlar kurulmuştur. Barikatlar karşısında da direnen emekçiler olmuştur. Bundan sonra da olmaya devam edecektir.
Direne, direne kazanacağız.
Çayan buraya doğru.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Daha yeni İsyanların en güzeli Gezi isyanını kriminalize ederek hukuksuz bir şekilde, haksız bir şekilde yargılamalar içerisinde olan siyasal iktidarın bu kararını tanımıyoruz. Buradan bir kez daha söylüyoruz ki Gezi haktır, yargılanamaz. Gezi
haktır, yargılanamaz. Gezi haktır, yargılanamaz.
Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz doksan altı yılında kaybettiğimiz arkadaşların isimlerini okuyacağım. Ve daha önce biliyoruz ki bu isimleri okuduğumuzda yaşıyor diyorduk, burada diyorduk ama bugün isimleri okuyunca Gezi'deydi diye haykırmanızı istiyoruz. Dursun Odabaş!
Gezi'deydi!
Hasan Albayrak!
Gezi'deydi!
Yalçın Levent!
Gezi'deydi!
Akın Rençber!
Gezi'deydi!
bir Mayıs şehitleri ölümsüzdür!
bir Mayıs şehitleri ölümsüzdür! bir Mayıs şehitleri ölümsüzdür!
Arkadaşlar, yine bu zamana kadar emek ve demokrasi mücadelesinde hayatlarını kaybeden arkadaşlarımız için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Anıları mücadelemizde yaşayacak. Buradaki anmada Beşli adına konuşmayı yapmak üzere TMMOB İl Sekreteri arkadaşımız Cevahir Efe Akçı'yı buraya davet ediyorum.
Cevahir.
Değerli basın emekçileri, sevgili yol arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. bir Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda, bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide ve bir Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda hayatını kaybeden bütün arkadaşlarımızı bir kez daha özlem ve hasretle anıyoruz. Anları mücadelemize ışık tutuyor. Türkiye'de yetmiş yedi, doksan altı, seksen dokuz, Çorum, Maraş, ardından A K P döneminde Diyarbakır, Suruç, on Ekim katliamlarının sorunları hala açığa çıkarılmamış, hala Türkiye bu karanlık sarmalın içinde düzenini devam ettirmektedir. Bu karanlık düzen içinde Türkiye'deki emekçiler ekonomik kriz, pandemi, borçlanmayla birlikte insanca yaşam bir yana hayatta kalma mücadelesi vermektedir. Bu düzenin çarkları Türkiye'nin bütün güzelliklerini yaratan emekçiler, işçiler, kamu emekçileri, mühendis, mimar, şehir plancıları, hekimler, akademisyenler, aydınlar, sanatçılar için değil, bir avuç ayrıcıklı zümrenin ceplerini doldurması için, sermayeye sömürecek ucuz iş gücü sağlaması için, sermayeye yağmalayacak kentler ve doğamız için dönmektedir. Ancak bir Mayıs Marşı'nda ifade ettiği gibi böyle gitmez. Bu düzeni değiştireceğiz. Türkiye'de emekçiler işine, aşına, ekmeğe ihtiyacı olduğu kadar demokrasiye, özgürlüğe, barışa ve en önemlisi de adalete açtır. Ancak bu adaleti kentini ve doğasını savunurken mesnetsiz iddialarla, sahte delillerle on sekizer yıl hapis cezası veren sistemin yürütücüleri sağlayamaz. Bu adaleti Türkiye'deki emekçileri yoksulluğa, açlığa mahkum edenler sağlayamaz. Türkiye'deki gerçek adaleti işçiler ve emekçiler sağlayacak. Türkiye'deki gerçek adaleti geçinemiyoruz diyenler, açlıktan öğün azaltanlar, halk ekmek kuyruklarında gözyaşı dökenler sağlayacak. Türkiye'deki adaleti Kira fiyatları nedeniyle ev bulamayanlar, barınamayan öğrenciler sağlayacak. Türkiye'deki adaleti Mücella Yapıcı gibi, Tayfun Kahraman gibi, Can Atalay gibi başı dik, alnı açık arkadaşlarımızın verdiği onurlu kavgayla sağlayacağız. Bu düzeni değiştireceğiz. Bu düzeni değiştirme irademizi de bütün Türkiye'de bir Mayıs meydanlarında omuz omuza olarak vereceğiz. Hepinizi özellikle İstanbul bir Mayıs'ında Maltepe sahil alanında bir Mayıs meydanlarında buluşmaya, omuz omuza bu düzeni değiştirme irademizi göstermeye davet ediyoruz. Teşekkürler arkadaşlar. Yaşasın bir Mayıs Biji Yekbular! Yaşasın bir Mayıs Biji Yekbular!
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza!
Arkadaşlar şimdi karanfilleri arka tarafa doğru, şu ağacın dibine doğru koyacağız. Basını o tarafa alabiliriz.
Pardon. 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 Tamam mıyız arkadaşlar?
Tamamız.
Peki arkadaşlar, bir Mayıs'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir kez daha tüm halkımızı pazar günü Maltepe'ye çağırıyoruz. Yaşasın.